Tamam, ondan da alacağım oğlum, merak etme sen. Hadi bakalım. Yarın ofise gel de buradan beraber geçeriz parka, olur mu? Öpüyorum seni çok. Gece üstünü açma bak. Şuna bak ya, kapatmış yine hergele.
Hacı abi oğlumla konuşmam bittiyse meselemize dönebilir miyiz artık?
Yine ne var ya?
Ne demek ya, paramı istiyorum ya. Hak ettiğim parayı senti sentine istiyorum ya.
Verdik ya.
Ne demek sahteymiş hepsi. Hadi dolarları geçtim. Gitmiş Atari jetonu, Atari jetonu almış. Bu ne ya? Bu sent yerine bunu vermişsin bana ya.
Öyle deme ya. Bir dönem çok kıymetliydi onlar. Tek bir jetonla oyun bitiren dostlarım bile var.
Ya sen ne diyorsun? Uzatma ya. Paramı ver ya. Vallahi burada camı çerçeve indiririm abi. Bütün tabloları yakarım. Yüzünü hafiyet alanı çevirin. Bak o parayı bana vermezsen var ya. Ya sen niye, niye, niye benim lafımı dinlemiyorsun? Bir laf anlatmaya çalışıyorum. Bir lafım bitsin. Öyle vur, vur. Adam vuruyor hemen ya. Beni tek başına dövüyor. Tek başına adam ya. Ya sen nasıl benim paramın üstüne yatarsın ya? Sen nasıl benim paramın üstüne yatarsın?